Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz abi?
on saniye challenge yapıyoruz.
Evet. Bugün sizlere çocuklar beşer tane görev vereceğim. Ve her görev için on saniyeniz olacak. on saniye içinde benim istediğim <coughs> eşyayı bana getirmeniz lazım. Kazanana da iki yüz lira vereceğim.
Evet.
Yüzden. Hadi. İlk önce bana ver.
İlk önce Berat'ın görevi başlıyor. Kronometreyi de açalım. Bekle.
Arkadaşlar ben kazanacağımı düşünüyorum yani.
Evet. on saniye içinde bana bir adet parfüm getir. Ba- Daha başlamadı, başlamadı.
Oho.
Başla dedim de başlayacaksın. Başla.
Baba sen biraz.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben bakacağım. Arkadaşlar bakalım getirecek mi?
Yerini söylemek yok.
Tamam.
Bitti, bitti, bitti.
Bitti. Gelebilirsin. Gelebilirsin. Bitti. Şimdi ben de sıra arkadaşlar.
Ama ben parfüm yerini nereden bileyim ya?
Ee, bilmek zorundasın.
Ama baba o soruyu bir daha soramaz.
Tamam. Şimdi İhsan'ın görevi. Dur, dur, kronometreyi açalım. Bana on saniye içinde bir adet tarak getir.
Zor zor.
Başla.
Oho. Böyle olmaz ki, çok kolay.
Ya ben daha
<laughs> Daha taran yerini bilmiyorum.
Bitti. Bitti.
<laughs> Düştü.
Ne?
Bitti.
Bitti.
Baba çok kısa sürüyor ya.
İkiniz de birde sıfır. Berat'ın görevi geliyor. Bana on saniye içinde bir tane domates getir. Başladı.
Domates.
Baba çok kolay veriyor.
Kolay mı?
Baba domatesi ben...
Bitti. <laughs> Bitti.
Getirdim. Getirdim.
on dört saniye oldu.
Ya ama süre çok kısa domates.
Ya baba. Ya baba süre çok kısa.
Bence yeterli.
Ya baba. Baba o da yapma ya.
ikide sıfır. İhsan'ın <clears throat> görevi geliyor. Bana on saniye içinde bir tane Türkçe kitabı getir. Başla.
Baba Türkçe kitabı ne ya? Herkes olan şey yani.
<laughs> Getirdim.
altı.
Getirdim.
İhsan başarılı oldu. ikide bir. Berat'ın görevi geliyor.
Arkadaşlar ben kazandım.
Bir saniye. Kronometreyi ayar- ayarlıyorum.
Arkadaşlar bu arada tenis videomuz da gelecek.
Bana
Kanala video olup like atmayı unutmayın gerçekten.
on saniye içinde bir tane ıslak mendil getir.
Getirdim.
Evet, getirdi. ikide bir. üçte bir pardon. İhsan görevin geliyor. Bana on saniye içinde bir adet mercimek getir.
Ya ben mercimek nereden bulayım?
Getiremez ki.
Bitti.
Bitti bitti.
Bitti bitti, boşuna aramasın.
Bitti. İhsan.
Ya baba ya. Baba çok zor soruyorsun ya.
Durum bir bir.
Baba on saniye. Ya baba ben
Bir bir.
Dördüncü. Dördüncü görev.
oynamayacağım. Baba.
Dördüncü görevdeyiz. Bana on saniye içinde bir tane paspas getir.
Bas bas.
Bana mercimek diyor.
Senin de kolay görevlerin vardı.
Ee, bir tane Türkçe kitabı.
Getirdim getirdim.
Bana ne paspas değil ki.
Bas bas.
on iki saniye.
Değil.
Bas bas.
on iki saniye.
Değil.
Ama bittiğini
Za
Ya baba paspas değil o.
söylemedin. Bittiğini söylemedin.
Değil o paspas.
paspas değil o.
Paspas.
Zaten on iki saniye oldu. Geçti yani.
Ama bittiğini söylemiyorsunuz ki.
<coughs> İhsan görevin geliyor. Bana on saniye içinde bir tane ilaç getir.
İlaç. Ee,
Ya ilacı da bulamazsan yuh artık. Oho, bitti mi?
Bitti.
Bitti. Hiç boşuna kendini yorma.
baba bu kronometreden yapmayalım kronometre.
Zaten para benim olacak yani, hiç boşuna kendini yorma.
Baba kronometreden yapmayalım.
Hala durum bir bir.
Hadi.
Bana on saniye içinde, ben başla dediğim zaman başla. Hemen koşma. sıfır beş veya sıfır yedi uç getir bir tane. Başla.
Ya ama benim ucum yok ki.
Ya baba.
<laughs> Kopya çekme.
Getirdim, getirdim. Ah.
Tam on saniye. iki.
Ya baba çok kolay veriyorum.
<laughs>
iki bir. Durum iki bir. İhsan görevin on saniye içerisinde sulu boya getirmek. Başla.
Ya benim açtığım yerden verdin ya.
Getirdim.
Evet. iki iki oldu durum.
Sen söyle gel.
Evet, durum iki iki olduğu için, eşitlik bozulmadığı için ekstra bir yarışma yapmamız gerekiyor. Galibiyet sayısını almanız için.
Şimdi, şimdi arkadaşlar futbol topunda en çok sektiren kazanır oynayacağız.
Tamam. Sadece üç hakkınız var. <clears throat> üç üç <clears throat> hakkınızda en fazla sektiren oyunun galibi olacak ve iki yüz lirayı alacak.
Toplamı.
İhsan başla.
Bir kim? Başla.
Hayır baba başlasın.
Tamam, sen başla oğlum.
Çık oradan. Ama baba çık oradan da sektiremiyorum.
İki, bana iki baba.
iki.
Tamam iki.
Tamam, devam et.
Hayır baba, sıra sıra olsun. Sıra sıra olsun.
üç hakkın var, devam et.
Tamam ver.
En fazla sektirdiğin sayı önemli.
Altı, altı.
altı. altı.
İyi de koltuğa gidiyor. Neyse altı hadi. Ver.
Son hakkın.
Bakalım kaç sektirdim? Bir, iki, dört, dört, dört.
dört. Yani senin altı.
Evet, şimdi ben yedi sektirirsem arkadaşlar kazanıyorum.
Ne? Nasıl altı? Toplamı?
Toplam değil, en fazla sektirdiğin sayı.
Başlıyorum arkadaşlar.
Bir.
Aa, olmadı.
bir.
<laughs>
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Oy!
<laughs>
on dört sektirdim arkadaşlar ikincide.
Nasıl oldu bu? İhsan zaten bunu yapmana gerek yok. altıyı geçtiğin için.
Kaça? Ha.
Şampiyon
İhsan!
ödül ödül
Ya ben ilk, ilk sektirmek istemiyorum belki.
Hoppa!
ödül İhsan'ın oluyor. Buyurunuz.
Teşekkür ederim.
Evet, videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.